Halil mi? Onlar erkek mi dişi mi?
Biri erkek, biri dişi.
Biri erkek, biri dişi.
Aha. 2,5 diyor işte lan o.
2,5 lira.
Ya.
Maşallah. Şöyle koyversen ayaklarını şuraya bağlasan olmaz mı?
Bağlayacağım dur.
Bağlayacak mı?
Bağlayacağım.
Tamam hadi bakalım.
Bağlayacağım da. Oğlum. İpi de yersin.
Ona da yapar, ona da. Ben buna dedim ama sana karar senin yani.
Birebir. Çok güzel. Maşallah.
Ben senin yerinde olsam bunlardan alırım.
Şu da var bak, şu da var. Şu da var bak, bu da var, buna da bak.
Tavuklar ağır
Ha, kesmez üçü de dersin ya.
Şunu al, şunu bak.
Bak şu çili al. Ha.
Ha, şu çili al koşadaki çili. O varası ya tavuk.
Bunlar etlik.
Bunlar etli.
Madem bunu öyle diyorlar.
Hey, benim Hangisi?
Ben onun için değil.
Şu. Şu mu? Şu. Ortadaki değil mi?
Fark etmez. Onun ikisinden bir.